Üniversitede türbanın önünü açacak düzenleme Meclis Genel Kurulu'nda muhalefetin sert eleştirilerine hedef oldu. Öne çıkan temel konu düzenlemenin anayasa ve laikliğe aykırı olduğuydu.
Gündem türban filan değil. Hedef laiklik. Şunu doğru dürüst bir tespit edelim. Hedef laiklik.
Minareler süngümüz, kubbeler miğferimiz, camiler kışlamız diyen siyaset adamları laikliğin güvencesi olamazlar.
Ne milattan önce ne milattan sonra. Hiçbir zaman böyle bir sorun olmamıştır. Dünyanın hiçbir demokrasisinde din referans alınarak anayasa değiştirilmez. Biz samimiyiz, dürüstüz, namusluyuz. Lisede de izin vereceğiz. Var mısınız? Getirin bakayım. Getirin bakayım dürüst ve namusluysanız. Getirin bakayım. Getiremezsiniz.
Eğer çıkmış Anayasa Mahkemesi kararları varsa, çıkmış Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları varsa, biz bu kararları görmemezlikten gelmek.
Bunları değiştiremez misiniz?
Nasıl değiştireceksiniz?
Bunlar ilelebet kalacak mı ya?
Devletin kuralları var canım.
İnsanların da inançları var efendim. Bunu ölçtürmek lazım.
Allah aşkına ilkokula giderken nasıl gidiyoruz? Ortaokula giderken nasıl gidiyoruz? Meclise giderken nasıl gidiyoruz? Subaylar nasıl gidiyor? Hakim cübbeyi takıyor, avukat cübbeyi takıyor.
Tümüyle ideolojik bir yaklaşımdır ve bunu biz kabul edemeyiz.
İdeolojik ve partizan yaklaşımı kendini her alanda göstermeye devam ediyor. Bu hafta poliste türbanı serbest bırakarak laiklik üzerinden yeni bir tartışma başlatılma gayreti de bunun en somut göstergelerinden biri.
Türbanlı bir hakim olmaz. Türbanlı bir polis de olmamalı. Türbanlı bir subay da olmamalı.
Bakın.
Bunlar
Okullarda başörtülü öğrencilerimiz var, kamuda çalışanlar var.
Var tabii. Var.
Bu neden? Mesela ben şunu beklerdim. Keşke bu sorunu CHP çözseydi.
Ben çözdüm. Ben çözdüm. Üniversitelerde yasak olmasını, yasağın kaldırılması gerektiğini söyledim. Yasağın kaldırılması gerektiğini söyledim. Ve kaldırdılar.